Herkes anlayınca aşkının sahteliğini, noter tescil etti kahpeliğini. Önce bir evrak oluşturdu, kahpeliğin o evrakları da buluşturdu. Mühürü adının üstüne vuruşturdu. Noter tescil etti kahpeliğini. Çünkü kahpe olduğunu söyleyip gitmem lazım. Sen itiraz edince bir hak talep etmem lazım. Gerekirse itirazını yok etmem lazım. Bu yüzden noter tescil etti kahpeliğini. Noter önce tuhaf baktı ve şaşırdı. Sonra mühürü çekmeceden aşırdı. Hatta vururken biraz kenarı taşırdı. Noter tescil etti kahpeliğini. Çünkü kahpe olduğunu söyleyip gitmem lazım. Sen itiraz edince bir hak talep etmem lazım. Gerekirse itirazını yok etmem lazım. Bu yüzden noter tescil etti kahpeliğini. Dedi ki arkadaş işin zor be. Yine de bunu hayra yor be. Dedim bunun adı son darbe. Noter tescil etti kahpeliğini. Kahpelik yapıldığını anlayınca senden, para bile almadı benden. Tebrik ettim bu yönden. Noter tescil etti kahpeliğini. Önce ikram etti bana çay içirdi. Sonra kahpeliğini kayıtlara geçirdi. Dediler saçlarını yolarsa yolsun, kahpeliği hayırlı olsun. Noter tescil etti kahpeliğini. Artık resmi bir kahpesin. Konuşma duyulmaz sesin. İhanet kokuyor nefesin. Noter tescil etti kahpeliğini. Yani biri aşkından darbe yiyince, sen gelirsin aklıma kahpe deyince. Tasdikim var elimde deyimce. Noter tescil etti kahpeliğini. Önce bir adına baktı, sonra da mühürü çaktı. Adil'in resmiyeti aktı. Noter, noter, noter tescil etti kahpeliğini.